Köklü ifadelerin türevi örnek soru çözümüyle devam ediyoruz. Fx eşittir üçüncü dereceden kök altında sinüs x fonksiyonun türevini bulunuz demiş. Fonksiyonu üslü ifade biçiminde bir yazarsam ben bunu sinüs x üzeri bir bölü üç diye yazsam. Buradan fx'in türevi üstteki sayıyı başa at. bir bölü üç çarpı. Sonra içinin türevi. Sinüs x'in türevi nedir? Cos x'tir. Çarpı sinüs x'i aynen yazıyorum. Üstteki sayıyı bir azaltıyordum. Bu da eşittir. bir bölü üç çarpı kosinüs x çarpı sinüs x üzeri kaç yapıyor? Eksi iki bölü üç. Bunu da düzenleyecek olursam cos x bölü, bakın üslü ifade sinüsün üstündeki ifade negatif olduğu için takla atar, yani paydaya gelir. üç yazıyorum. Sinüs x üzeri iki bölü üç. Son olarak cos x bölü üçüncü dereceden üç, pardon, üçüncü derece demişim. üç çarpı, evet, üçüncü dereceden kök altında sin kare x olarak bu ifadenin türevini bulmuş oluruz.